Rasyonel Yatırım YouTube'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda Koza Altın İşletmeleri Anonim Şirketi'ne bakacağız. Temel teknik takas her zaman olduğu gibi gideceğiz. Bunu da canlı yayında videomuzda istemişlerdi. Şuradan baktığımızda içeriklerden canlı yayınımız var şurada. Yani bu cumartesi yapmıştık. Genellikle elimizden geldiğince böyle videolar yapıyoruz. Yani burada izleyebilirsiniz arkadaşlar. on üçüncü canlı yayın yaptıktan sonra da ben kanala koyuyorum. Şimdi burada Koza Altın'la ilgili de önemli gelişmeler var tabii ki. Zaten mevcut altın madeni arama işi falan biliyorsunuz, yani bir dünya haber var yani bu konularla ilgili. Ee, özellikle Koza Altın ticari ünvanında da mesela Türk Altın olarak değiştirecekler Koza Altın'ı. Artık yavaş yavaş belki ileride satışı bile olur, bilemiyoruz bu şirketin. Ee, borsa kodu da bu arada değişecekmiş. Bunun da önemli haberini vereyim. Ee, T R Alt, yani Türk Altın, yani Türk Altın olacak adı. Ee, Koza Altın'da artık işlem kodu yirmi dört Kasım'dan itibaren, evet yirmi dört Kasım'dan itibaren Öğretmenler Günü'ne denk geliyor. Ee, yani bu arada bütün emekçi öğretmenlerimizin ellerinden öperim, saygı ve hürmetlerimi sunarım. Ee, yirmi dört Kasım'dan itibaren arkadaşlar T R Alt olarak çıkacakmış hissesinin kodu, ünvan değişikliği, bunu da buradan belirtelim. Altın Gümüş Madeni Açık Ocak İşletmesi projesine ÇED önüm olumlu karar vermiş Çanakkale'de. Artık Çanakkale'de ağaçları filan e, geçmiş olsun, uğurlar olsun diyeyim, ne diyeyim yani hani e, diyebileceğim bir şey de yok. İstanbul Beşiktaş'ta bulunan gayrimenkulü de satış yapmışlar. Tapu devir işlemleri tamamlanmış, kasaya para girmiş. Bunu da söyleyelim. E, kasaya bir milyarın üzerinde para girmiş arkadaşlar. E, bunu da tabii e, önemli bir şeyi var yani bilanço üzerinde. Ee, bu arada yeri gelmişken bilançoya da bakalım. Bilançoda net kar iki nokta sekiz milyar. Tabii bu satış içinde mi onu bilmiyoruz. Geçen yıla göre çok çok iyi. Ee, geçen yıl bir milyarmış aynı dönem, yani üçüncü çeyrekte. Çeyrek çeyrek bakarsak çeyreklik satışları iki buçuk milyardan beş nokta altı milyara çıkmış. Çeyreklik FAVÖK'te yedi yüz kırk dört milyondan iki nokta bir milyara çıkmış. Fevkalade. Zaten hisse bunun kokusunu alanlar olmuş. Eczacıbaşı'nda olduğu gibi. Eczacıbaşı'nı da anlattım. altmış liralardayken elli beş, elli altı, elli sekiz liralarda falandı. O zaman da anlattım. Bakın bu adam e, yani bir A V M vardı. Neydi adını unuttum ya. Yeşil miydi? Neyse, Özdilek A V M. Heh, tamam. Orada onun yanında falan bir dünya taşınmaz varlıklarını elinden çıkarttı. Tabii ki kasaya para girdi. Eczacı da gitti. Aynı olay yine burada da oluyor. Son bir ayda yüzde kırk gitmiş. Son altı ayda yüzde otuz dört. Yılbaşından bu zamana kadar da yüzde kırk dokuz gitmiş. Son bir yılda da yüzde altmış yedi vermiş. <clears throat> Hisseden çok kazandırmış.
Açıkçası güçlü bir şirket mi? Evet, bence güçlü. Gücünün ne olduğunu ilerledikçe zaten daha da iyi göreceğiz. Yani varsa eksik bir şey. Şu anda checking yapıyoruz. Bana hepsi mantıklı geliyor. Şu anda on dört Kasım Cuma itibariyle mesela takaslara baktığımızda bireysel yatırımcı satarken kurumsallar alıyor arkadaşlar. Kurumsallar almaya devam ediyor. Citi var tahtada, Bank of var, yatırım fonları var, emeklilik fonları var. Yani bunlar da kolay kolay aldı mı bırakmayan cinsten zaten biliyorsunuz. Yani tabii ki Bank of hariç, Bank of'un ne yapacağı hiç belli olmaz. Ee, son bir ayda Koza Altın'ı mesela kim almış diye bakarsak e, son bir hafta, bir hafta diyelim, evet, son bir haftada Bank of ve emeklilik fonları e, alıyor, iş yatırım satıyor. Arada bir de fark var. Onlar ceza yiyenler galiba. Ee, diğer taraftan son bir ayda da Bank of'un ve emeklilik fonlarının ciddi bir şekilde alımı var. Öyle ki Bank of yüzde beş nokta otuz yedi arttırmış takaslarını. Ee, Citibank yüzde bir azaltmış. Yani bir aylığa göre bakarsak fevkalade, yani bu açıdan da iyi hareketler olduğunu söyleyebilirim. Çarpanlarına baktığımızda F K'sı biraz şişik, onun üzerinde yirmi üç. Piyasa değeri bir defter değeri iki buçuklarda makul sayılır iki nokta altı. Firma değeri bölü FAVÖK'te arkadaşlar onun üzerinde yirmi yedi ama yani ileride kar patlamaları olursa, o altın madenlerinden bir şeyler çıkarırlarsa daha da iyi olabilir. Firma değeri bölü FAVÖK'te yirmi yedi nokta altmış üç olarak karşımıza çıkıyor. Bunu onun altında olmasını isterdik. Ama maalesef değil. Net borç bölü FAVÖK'te eksi olarak çıkmış. Adamların bir borcu yok aslında. Hani e, FAVÖK pozitif. Demek ki borcunu ödedikten sonra elinde nakit para kalıyor ki net borç bölü FAVÖK'te eksi olarak çıkıyor. Çünkü FAVÖK pozitif. Başka türlü bunun izahı olamaz. Net borç demek ki eksi. Yani adam borcunu çıkarttıktan sonra elinde para kalıyor anlamına gelir ki bu da çok güzel. Yani iyi bir durumda olabilir. Yani iyi bir durumda olabilir değil, iyi bir durumda zaten o yönden de onu da söyleyelim. Fiili dolaşım oranı yüzde yirmi dokuz, üç nokta iki milyar var halka açık. Yani buradan ne yapıyor? dokuz yüz milyona yakın bir hisse olduğu anlamına gelir. Fonlarına da baktığımızda ana baba günü gibi herkes almış. Ee, özellikle P B R fonu almış. Birinci değişken fon kimse bu. Pusula Portföy Yönetim Şirketi. Yani çok ilginç, stopajı yüzde on yediymiş. Ee, son altı ayda yüzde on altı kazandırmış. Aman aman kazandırdığını söyleyemem. Başka burada fon pozisyonlarına baktığımızda başka kim var derseniz arkadaşlar, ee, yine P H E fonu var. T L, T Y H fonu var. Ee, T E B Yatırım Bankası'nın, evet, T E B Portföy Yönetimi olarak geçiyor.
Bunlar da son bir yılda yüzde beş kazandırabilmiş berbat performanslar yani. Bazı fonlar bildiğiniz çöp arkadaşlar. Yani bazı değil. Bana göre borsadaki fonların çoğu çöp yani. Onu da söyleyeyim. İşini düzgün yapan çok çok az fon var. Onu da söyleyeyim. Güncel olarak baktığımızda en fazla pozisyon tutan bu şirketten D O H fonu var. D O H fonu da dördüncü serbest fon Tera'nın biliyorsunuz. Ee, Tera'da fonun toplam değeri giderek artıyor mesela. Güzel bir fonmuş bu da. Ee, son altı ayda yüzde kırk üç vermiş. Allah bereket versin. Hiç de fena değil. Ee, Koza'ya bakalım. Devam edelim Koza altından. Bu arada Koza diyoruz ama artık Türk Altın olacak. Bunun sebebini açıkladım. Artık ünvan değişiyor. Türk Altın olarak geçiyor. Türk Altın'da baktığımızda eski adıyla Koza Altın, Türk Altın'ın analiz tavsiyelerine baktığımızda arkadaşlar analistçiler e, özellikle Halk Yatırım yüzde on altı potansiyel demiş. E, daha sonra yatırım finansman yüzde altı getirisi olur demiş. Daha Ağustos ayında demişler ama bence hepsi <laughs> yanılmış. Çünkü yani Beşiktaş'taki o taşınmaz varlık tek başına bir nokta bir milyar yaptı. O da hisseye, hisseye yansıdı. Bence biraz halt etmişler. Düzgün söyleyememişler. İş Yatırım pek buna tavsiye vermiyordu. Tut demiş yani elinde İş Yatırım. Garanti ne demiş? Garanti de endekse paralel getirisi olur kardeşim demiş. Endeks üstü getiri olacak diyen sadece Gedik var üstünde ki Gedik yanılmamış. Gedik'e de helal olsun çekiyorum buradan. Evet, e, burada baktığımızda bunları anlattık. Hisse son bir yılda yüzde altmış yedi kazandırmış. Son beş yılda da yüzde dokuz yüz elli bir kazandırmış. Hiç de fena değil. Temettü verimi, temettü olayı nasıl hocam bunda derseniz temettüler arkadaşlar iki bin yirmi üçte vermiş en son yüzde bir, iki bin yirmi ikide vermiş yüzde dokuz. Temettü düzenli vermiyor. Burada onu anlıyoruz. Karnesine baktığımızda karlılık dört bölü altı, büyüme altı bölü altı, borçluluk altı bölü altı, on üzerinden dokuzu, dokuz buçuğu hatta dokuz buçuğu çok rahat dokuz nokta sekiz bile diyebiliriz. Hak eden bir firma bu haliyle. Bir de finansallarına bakalım da nihai kararımızı o zaman verelim. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları son üç, altı, yedi çeyrektir pozitifti. Yani kesinlikle dokuz nokta sekiz. Oran analizine bakarsak nakit oran sıfır iki istiyoruz. İstediğimizin yani yirmi katı mı kaç katı oluyor ya? sıfır ikinin on katı yirmi. iki yapıyor. iki, ikiyi üç ile çarparsak evet. Evet, evet yani otuz katı istediğimizin daha fazla nakit oran var. Cari oran deseniz o da coşkun gibi iki, ikinin bir buçuk kat kat üstünde. Kaldıraç oranı çok düşük. Yani on üzerinden dokuz nokta dokuz veriyorum arkadaşlar. Ben de takibi alıyorum. Bilginize, ilgililere duyurulur. Şimdi en son boş freni yapmıştım. Sizler için buradan boş frenin yerine artık Koza Altın ya da T, E, Türk Altın olarak geçiyor. Ee, Koza diyelim biz. Koza al.
Bizim lafımız e, Koza Altın olarak, yani biz alışmışız. Yakında bu borsa kodu da kullanılmaz duruma gelecek. Bunu da söyleyelim. Evet, yakında dediğimiz yirmi dört Kasım'da. Arkadaşlar baktığımızda burada trendi pozitif e, olmuş on günlükte. Yukarıda direnç kırk iki liraya kadar yolu var. Bu da ne kadar kar potansiyeli yapıyor derseniz sayın arkadaşlar ve takipçiler ve değerli topluluk üyeleri, dostlarım. Burada baktığımızda yüzde yirmi altı bir potansiyel var. Hiç de fena bir potansiyel değil. Bence takibi defaten değer. Hacimde de zaten on günlükte bir patlama var. Güzel de bir mum çıkartmış. E daha ne olsun? Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz gibi duruyor burada. Ama tabii ki yatırım tavsiyesi değil anlattıklarımız, fazlasını artık market makerlar ve piyasa belirleyecek. Fibo'nun sonunda seksen altı lira olarak karşımıza çıkıyor. Ne zamandır artık burada baktığımızda M A C D de pozitif bölgeye gelmiş. Yani açıkçası bu yönden de beğendim. yirmi dokuz günlükte de baktığımızda trendin tekrardan pozitif olduğunu, aynı şey Aksen'de de var, onu da anlatacağım. Yani borsada yavaş yavaş ayı oğlu ayı piyasasından çıkan bazı hisseler de var. Yani bunlar öncü sinyaller, onu da söyleyeyim. Buradan dumpingler olursa üç x'ler, iki x'ler, dört x'ler olabilir. Ee, onu da söyleyeyim. Tabii ki e, olabilir diyoruz. Sakın yani laflarımı çarpıtmayın. Yatırım tavsiyesi değil anlattıklarımız, defaten tekrar söylüyoruz. Evet arkadaşlar, e, Koza Altın'ın artık hisse kodu değişiyor. Türk Altın oluyor, oluyor. T R Al olarak değişiyordu galiba. E, bunu da buradan e, ilgililere e, söylüyoruz. E, lütfen bunu da dikkate alın. Hatta akışlardan şunun e, evet T R Alt, T R Türk Altın, T R Alt olarak geçiyor arkadaşlar. Son olarak e, boş frende de yapmıştım. Bunda da yapayım. Osilatörlere bir bakalım. Osilatörler otomatik şablondur zaten biliyorsunuz. Ee, yani şuradan giriyorduk. Ne yapıyorduk? Metrikler diyorduk. Buradan tekniklerle işimiz yok şu an için. Ee, biz neye bakacaktık? Evet, tekniklere bakacaktık. Tekniklerde günlükte güçlü al demiş. E, osilatörler al demiş. E, hareketli ortalamalarda güçlü al demiş arkadaşlar. Son bir haftada baktığımızda da yine al pozisyonunu koruyor. Son bir aya bakalım. Son bir ayda da arkadaşlar güçlü al, hareketli ortalamalar, osilatörler al demiş. Peki daha uzun bir e, trend şeyi var mı? Yok. Peki dört saatliğe bakalım. dört saatlikte de al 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 pozisyonlar devam. Yani açıkçası söyleyeceğimizi söyledik. Bundan sonrası artık piyasanın ve sizlerin kararı. Bu arada düşeni kıran yapmış yirmi dokuz günlükte de R S I combo şiddetli bir gidiş olabilir. Yatırım tavsiyesi değil. Defaten söyledim.
Dirençleri tekrar vereyim. Şöyle sırasıyla kırk iki lira, elli dokuz lira, yetmiş beş lira, seksen altı liralar önemli dirençler. Sonuna kadar gidip bir dinlenme de yapabilir ya da kademe kademe buralarda ara ara boşluklarda salabilir. Hepsi ve daha fazlası için arkadaşlar Rasyonel Yatırım YouTube kanalına katılmayı, daha doğrusu katıl demeyeyim, abone olmayı, katıl butonu yok bizde. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kanalı mutlaka yaymayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için çalışıyoruz gecenin bu saatinde. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. Umarım mutlu olacağınız, ayı oğlu ayı piyasalarından boğa piyasalarına koşacağınız güzel e, yatırımlarınız olur ve huzur da bulursunuz inşallah diyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.